Merhaba, programa hoş geldiniz. Dün gece geç saatlerde bildiğiniz gibi Beşiktaş Belediye Başkanı tutuklandı. Bununla beraber bir İhsan Aktaş tutuklandı. Ahmet Aktaş serbest bırakıldı ama sanıyorum iki Aktaş akraba değil, biri Emniyet Müdürü'nün ya da İçişleri Bakan Yardımcısının kardeşi, diğeri alakası yok. Bu tutuklanan İhsan Aktaş, gazeteci İhsan Aktaş'tan aynı İhsan Aktaş değil. Bu Aktaşların hepsinde sanıyorum bir problem var ama şu gördüğümüz Aktaşların, tabii Türkiye'deki bütün Aktaş, Aktaşların değil ama bu iki Aksa, İhsan Aktaş'ta da problem var. Şimdi bunun üzerine C H P e, toplantıya çekildi. E, ama toplantıdan önce dün e, geç saatlerde e, açıklama Ali Mahir e, Başarır bir açıklama yaptı. E, o açıklamada çok önemli bir karar alacaklarını, bir sürpriz yapacaklarını söylediler. Ne söylediler? Yani ne yapacaklar tam olarak bilinmiyor. Eğer söyledikleri bugün aldıkları kararsa, belediye meclisinden bir başkan seçmekse bu sürpriz falan değil. Bu olması gereken bir karar. Ama C H P siyaseti doğru okuyor mu yoksa ben mi yanılıyorum bilemiyorum. Eğer A K P ya da oligarşi belediye başkanını görevden alıp da yerine bir C H P'li getirecekse ya da getirilmesine izin verecekse bu işlemi niye yaptı? Yani yine Aziz Nesin'den örnek, yani biz bu poku niye yedik yani tezeyi? Bunun bir nedeni olmalı, bir sonucu olmalı. Sonucu eğer A K P için karşısında tekrar bir C H P'li belediye başkanı olacaksa, hı, yani yeniden C H P'li belediye başkanı getirilmesine izin vermekle hedefine ulaşmış sayılmayacak. O zaman C H P mi yanılıyor, C H P mi böyle? Bir, bir, bir iki gün içinde görürüz bu kararı. Tabii meclis hemen bugün toplanıp bunu da yapabilir. Ama başka bir şey var. Diyeceksiniz ki işte A K P ya da hukuk, adalet bu kararı nasıl alacak? Şimdi burada sadece işte bir rüşvet ya da bir şey yok. İşin içine bir örgüt koydular biliyorsunuz. Örgüt koyduğunda kayyum atama yetkisine sahip oluyor iktidar.
Burada yaptıkları bu. Kayyum atayacaklar gibi gözüküyor. Ee, kayyum atadıktan sonra C H P yeniden herhalde M Y K'yı toplayacak. Nerede toplar bilemiyorum. Beşiktaş'ta mı, İstanbul merkezde mi, genel merkezde mi artık bilemiyorum. Ama e, C H P orada bir daha bir karar daha almak zorunda kalacak. Yani gene Ali Mahir Başarır açıklar mı bilemiyorum. E, açıklarken pek rahat değildi. E, düzgün konuşamıyordu. Herhalde yorgunluktandır. E, ben öyle düşünüyorum. Ama bir karar vermek zorunda. C H P nasıl muhalefet etmesi gerektiğine karar vermek zorunda. Çünkü e, Sırrı Süreyya Önder'in çok önemli açıklamaları var. O önemli açıklamalar yani Sırrı Süreyya'yla aynı şeyleri söylemiş olmamdan dolayı bana çok önemli geliyor. Çünkü bir gazeteci olarak ya da dışarıdan bir siyasetçi olarak benim öngörülerim bir yere kadar önemli. Birkaç kişiyi etkilerim, birkaç yüz belki, bilmiyorum yani. Onun bir önemi yok ama bunu parti adına ve şu andaki bana göre ve partiye göre barış görüşmeleri adına konuşan birisi, görüşen birisi yapıyorsa bu açıklamayı çok önemli. Sırrı Süreyya Önder diyor ki devlet bir karar almak zorunda, iki devletten birden uğraşıyoruz, görüşüyoruz. Yani buna benzer. E, Devlet karar almak zorunda da e, kesin e, söylüyor bunu. Yani iki karar var diyor, iki kararlı bir devletle karşı karşıyayız. Şimdi aynı durumda, M H P aynı durumda bir kendi yönlendirildiği devlet yapısı var. Bir de Erdoğan'ın yanında durmaya çalışan, biz seni gene kurtarırız diyen bir devlet yapısı var. İkisi de oldukça derinleştirilmiş, ikisi de birbirinden insanlar öldürmüş, terör örgütü diyorsanız devlet kendi içinde birbirinden insanlar öldürmüş, hapse atarak öldürmüş, işte orada tedavi ettirmeyip öldürmüş, işte ne bileyim ben silahla öldürmüş, darbe yapıyorsun demiş. O onu öldürmüş, sen esas ilk darbeyi sen başlattın demiş, öldürmüş. Yapmış hepsi birbirine bir şey yapmış. Yani ve biz e, derin devlet gibi Türkiye devletinin içine e, mıhlanmış iki terör örgütünü esasında Türkiye'yi kurtaracak diye bakıp terör örgütünü hep dışarıda arıyoruz.
Sonra da bütün barış görüşmelerini o terör örgütü dediğimiz örgütler ve onların liderlerinden yapmaya başlayıp onlar sanki bizim, yani onların kurtarıcısıymış gibi bir e, noktaya getirilip görüşmeler başlatılıyor. Ne zaman ki kendileri için yeterli olan e, barış geldiğinde o zaman onlar tekrar barış görüşmeleri örgütünden terör örgütüne dönüşüyorlar. Devletin gözünde. Ve bu devlet çok ilginç, bazı noktalarda, yani bir sürü noktada hemfikir olup barış görüşmelerinde ve terör e, örgütü olarak görüldüğünde çoğu noktada beraber hareket ediyorlar. Ama bu kez sanıyorum biraz fazla ileri gidildi. O yüzden Sırrı Süreyya'nın dediği gibi, benim daha önce birkaç kez yayınlarda söylediğim gibi iki ayrı devlet görüşlerde hemfikir değil. Nedir o? Devlet Bahçeli'nin söylediği, devlet tarafından söyletildiği Abdullah Öcalan'ı D E M grubuna getiririz, İşte ev hapsine çıkartırız, işte şu durumdan bu durumdan Avrupa Birliği'nden imzaladığımız şuydu buydu olayından bu bir tarafta duruyor. Erdoğan'ın söylediği ya da Erdoğan'a söylettirilen ev, ev mev hapsi yok, nereden çıkartıyorsunuz bu, bunları diye se, e, Abdülkadir Selvi'nin yazdığı bir devlet var. Şimdi burada ciddi bir saçmalık var. İkisi de bu devletin bir parçası. Cumhur İttifakı'nın bir parçası. Derin devletler şöyle anlaşmışlar. Biz Erdoğan'ı idare edelim. O zaten kullanışlı eleman, dediklerimizi yapsın. Siz diğer devlet kardeşimiz Devlet Bahçeli'yi, zaten onu o partinin kuruluş amacı derin devletin mecliste sesi olmaktır. Biz onu idare edelim, onu dediklerimizi yaptıralım. Hemfikir olduklarımızda ikisi ortak açıklama yaparlar. Hemfikir olmadıklarımızda ayrı ayrı açıklama yaparlar. Kimsenin kafası karışır mı? Bir tek bizim kafamız karışır. Çünkü C H P hala bekleyip işte böyle bir e, faşizmin kol gezdiği ortamda belediye meclisinden arka otuz dokuz kişi, belediye meclisindeki otuz bir kişi de tutuklanmak üzere mahkemeye çıkartılmış. Bir şekilde e, savcılık onlar hakkında da dosya hazırlamış. otuz dokuzunun da, yani otuz dokuz kişinin de otuz birisi meclis üyesi olmak üzere tutuklanmasını istemiş. Bu demektir ki kayyum atanması için ki e, örgüt işin içine o e, belediye meclisindeki otuz bir kişi de giriyor.
Şimdi burada derin devlet Bahçeli tarafından nasıl bir karara daha yakın, Erdoğan tarafındaki derin devlet ve Erdoğan hangisine daha yakın onu gerçekten bilmiyorum. Ama ben bu görüşmenin ardından, bugünkü görüşmelerin ardından buraya kayyum atanma olasılığının yüksek oldu, atanması, atanmaması durumu çok keyifli olur. Ama o zaman da işte biz bu arkadaşı niye tutukladık? Yani hedefimize ulaşamadıktan sonra sadece gösteriş olsun diye mi tutukladık? Sadece Ekrem İmamoğlu'nu korkutmak için mi tutukladık? Ya da bunu bu, bu korkuyu verdik, es geçtik, buradan işte e, Mersin'e mi gideceğiz? Buradan Şişli'ye mi gideceğiz? Ya da birkaç tane daha il, ilçe daha göze kestirdik mi? Bu kadar bir milyon barış imza kampanyası başlatıldı şimdi H D K tarafından. Hemen imzamı gönderdim. Sizin de o kampanyaya katılıp imza etmenizi bekliyorum açıkçası. Yani bu çok önemli barış için. Çünkü bizim barış dediğimiz onlar barış demiyorlar. Ya da onların barış dediği şöyle bir şey. Biz sadece onların söylediklerini yaptığımızda onların barışına imza atmış olacağız. Barış diye bir şey olacak mı? Olmayacak. Bir örgüt feshedilecek. Feshedilecek dedikleri örgüt bugüne kadar kırk beş yıllık mücadele içerisinde bugün meclisin bu noktaya gelmesindeki etken örgüt. Bugün barış konuşalım mı konuşmayalım mı'nın nedeni o örgüt. Onun için bitti dediğiniz örgüt sizin bugün barış masasında olmanıza neden. Turgut Özal'ın Türkiye'de Kürt meselesi var diye Cengiz Çandar'ları görüşme için yanına almasının nedeni bu örgüt. Daha sonra S H P'de Erdal İnönü'nün Kürtlerle beraber meclise girmesinin nedeni bu örgüt. Kürt meselesini Türkiye'ye ve dünyaya, ya daha önce tartışılmıyor muydu? Tartışılıyordu ama en e, herkesin bildiği noktada tartışma platformuna getiren bu örgüt. Onun için siz e, kendi barış anlayışınızdan bu örgütün hiçbir fonksiyonu kalmasın dediğiniz anda bu ne Türkiye'deki bu işle ilgilenen insanların, ne Kürtlerin, ne Batı'da demokrasiyi uygulamaya çalışan devletlerin anlamayacağı bir şey.
Çünkü barış demokrasiyle beraber gelir. Barış için demokrasi, demokratik düşünmek gerekir. Siz benim her dediğimi yapın yoksa sizi gömerim dediğiniz anda barış diye bir görüşme yoktur. Zaten siz barış demiyorsunuz ama iyi niyet yoktur. Aynı belediye başkanının tutuklanması gibi o tutuklanmanın içerisine bir örgüt koyuyorsanız oradan anlaşılıyor ki büyük bir olasılıkla oraya kayyum atayacaksınız. Ya da bütün belediyelerini yavaş yavaş elinden alacağım diyeceksiniz ama elinden almanın için işte belediye meclisinin olmaması gerekiyor. Bakalım faşizmin ikinci adımı ne şekilde atılacak? Eğer bu şekilde atılırsa C H P hala bir iyi niyetle bir sonraki kayyum atamada ya da belediye başkanının görevden almasında, tutuklanmasında. Ha bir sonrakine bakalım. Bu, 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 bakın biz bundan hiç hoşlanmıyoruz. Kırmızı kart. Bundan sonraki kartı mora çeviririz. Bundan sonrakini siyaha çeviririz mi diyeceksiniz yani. Bir şey var yani Türkiye'de barış görüşmelerinin, demokrasiye geçişin, işte yüzün, ikinci yüzüncü yıl bilmem ne palavralarının derin devletler tarafından. Erdoğan hep söylüyor ya, iki bilmem ne işte bir devlet, şey iki devlet bir millet. İki derin devlet bir devleti yaşıyoruz biz. İki derin devlet bir ülke. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir ülkenin iktidarını iki derin devlet bölüşmüş. Ha bu arada tabii H D P dışındaki ve bir takım sosyalist partiler dışındaki partilere de o derin devletler istediklerini yaptırıyorlar zaten. Altılı masa böyle bir şeydi. Başından sonuna yazdım Meral Akşener'in burada neden var olduğunu, Kemal Kılıçdaroğlu'nu seçtirmemek adına orada olduğunu başından itibaren yazdım. Şimdi Genel Sekreterlik kuruldu. Oraya mı geçecek yoksa ikinci bir e, Mehmet Uçum mu olacak? Uçum, Uçum mu neyse işte. Biri, Uçum biri. Buna bir karar vermek zorunda. H D P farkında, şey pardon, DEM farkında ve DEM de Sırrı Süreyya Önder çok açık bir şekilde söylüyor bunu. Bu açıklamadan sonra ikinci görüşmeye izin verirler mi vermezler mi? Ondan bile emin değilim. Sen bizim derin devletlerimizin düşüncelerini ifşa ediyorsun derler mi demezler mi ki? Başka birisi gelsin, Sırrı Süreyya Önder gitsin, başkası gelsin diyebilirler. Derler mi onu da bilmiyorum. Dört gün sonra diyoruz. Şimdi yarın üç gün sonra diyeceğiz Trump'ın gelişine.
Erdoğan Trump'tan çok hevesli ama Trump'ın onu törene çağırmadığı belli oldu artık. Yani bu, bu şey değil, böyle düğün davetiyesi değil de telefon açıp ya Erdoğan e, seni unutmuş benim sekreter deyip de iki gün kala düğüne çağıracak hali yok. Aman düğün nerede? Yani nereden çıktı şey de yemin törenine e, devir teslime çağır, çağıracağını zannetmiyorum. Ama General Abdi çağrıldı, gidiyor. İlhan Ahmet dün Barzani ile görüştü. Görüşme nasıl geçti tam detaylarını bilmiyorum şimdilik. Ama Barzani de bir, daha önce söylemiştim bir programda. Bir yer gelir ve Erdoğan'a bir dakika ya ben de Kürdüm ve Orta Doğu'da Kürt hareketi böyle bir başarıya doğru gidiyorsa burada sana bir dakika derim diyecektir dedim. Dün bunu demiş midir, dememiş, dememiş midir bilmiyorum. Ama dün demediyse ya da bugün mü oldu görüşme tam bilmiyorum. Her şey o kadar çok olay var ki hepsini saatlerini birbirine karıştırmaya başladık artık. Ve Cumhuriyet Savcısı, Başsavcısı adliyeye geldiği söyleniyor. Bunu haber yapan arkadaşlar, genç gazeteci arkadaşlar gözaltına alınıyor. Ve siz buna rağmen hala bir şeyler bekliyorsunuz bu iki derin devletli devletten. Böyle bir birinci yüzyılda biz bir şey birinci yüzyılda biz bir derin devletten uğraştık. İkinci devletten şey yüzyıla girdik Cumhuriyet'in. İki derin devletli devlet olduk. Neyse ki üçüncüyü göremeyeceğim yani. Mutluyum yani şu anda. Neyse yüz altmış yaşlarıma kadar yaşamayacağım. Yaşasam da onu <laughs> anlayamayacağım için mutluyum. Üç derin devletli devlet. Nasıl olur o bilmiyorum. Avrasya grubu, NATO grubu, tabii yetmiş beş yıl sonra bunlar kalır mı bilmiyorum. Biz devam ettiririz. Aslanlar gibi devam ettiririz. Ondan sonra Müslümanlar grubu. Çünkü Avrasya grubuyla NATO grubu Hristiyan grubu. Biz bir de kendi Müslüman grubumuzu oluşturmalıyız diye düşünüp üç derin devlet yaratmalılar ki üçüncü yüzyıla Cumhuriyet'in böyle girilelim. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.